Diyor sorumuz? Dereceli kapta şekil birde kırk santimetre küp seviyesine kadar su vardır. Özdeş K L cisimlerinden K cismi kaba bırakıldığında su şekil ikide verilen seviyeye geliyor. Buna göre K cisminden sonra L cismi de konulursa kaba su kaç santimetre küp seviyesine çıkar? Şimdi arkadaşlar bakın burada sıvı seviyemiz kırk santimetre küpte. Şimdi ben buna K cismini attığımda kırktan nereye çıkıyor? Bakın şuraya çıkıyor. Arkadaşlar burada bakın her bir aralıkta elliden altmışa, altmıştan yetmişe her bir aralık beş bölme. Şimdi elliden altmışa kaç artıyor? on artıyor. beş bölmede on artıyorsa bir bölmede bakın beş bölmede on santimetre küp artıyorsa bir bölmede ne kadar artacaktır? iki santimetre küp. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Genelde şu hatayı çok yapıyoruz. elli, elli bir, elli iki diyoruz. Hayır, elli ile altmış arası on bölme, her bir bölmede iki santimetre küp atacaktır. Dolayısıyla elliden bakın bir iki bölme gitti. Neye çıktı? elli dört santimetre küp seviyesine çıktı. Şimdi arkadaşlar sıvı seviyemiz neydi? kırktı. O zaman kırktan nereye çıktı? elli dört santimetre küp seviyesine. Yani ne kadar sıvının yeri değişti? on dört santimetre küp. Şimdi bu e, batan hacmi kadar, yani K cismi hacmi kadar sıvının yerini değiştiriyordu. E, ne kadar sıvının yeri değişti? on dört santimetre küp. Dolayısıyla burada K'nin hacmi ne olmuş olur? on dört santimetre küp. Şimdi bunun üzerine bir de L cismini attığımızda L'yi attık. L de burada hacmi kadar sıvının ne yapacaktır? Yerini değiştirecektir. E, K ile L cisimleri özdeştir. Dolayısıyla L'nin hacmi de on dört santimetre küp. Yani bunun üzerine bir on dört santimetre küp daha ekleyeceğiz. Arkadaşlar elli dördün üzerine bir on dört santimetre küp daha eklersek sıvı seviyesi kaç santimetre küpe çıkacaktır? E, elli dört, on dört de ekledik. altmış sekiz santimetre küp seviyesine kadar çıkacaktır. Yani ne olmuş oldu arkadaşlar? Sıvı seviyemiz kırk santimetre küptü. kırkın üzerine K'yi attık. Bir on dört santimetre küp ekledik. Onun üzerine L'yi de attığımızda bir on dört santimetre küp daha ekledik. Toplam kaç santimetre küp olmuş oldu? altmış sekiz santimetre küp olmuş oldu. Yani sıvı seviyesi altmış sekiz santimetre küpe çıkacak. Yani cevabımız ne olur? C olur.